Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okurken, anlamlar dünyasında hemdem olurken, Ad ve Semud kavmi dikkatimizi çekiyor. Ad ve Semud kavmi genelde beraber zikrediliyor. Ad kavmi konu edilirken biliriz ki hemen arkasından Semud kavmi gündeme gelecektir. Bunun nedeni ne olabilir? Bunun arka planında ne vardır diye konuyu anlamaya çalışmamız gerekiyor. Gördüğümüz şudur. Ad kavminden sonra aynı coğrafyada, aynı vatanda Semud kavminin yaşadığını görmekteyiz. Ad kavminin hayat anlayışı ile Semud kavminin hayat anlayışı aynılık arz ediyor. Aynı anlayışta iki toplum olduğunu görüyoruz. İki toplumun da maddi imkanları ileri boyutta oluşmuştu. Refah ve zenginliği içinde olmuşlardı. Lüksün ve israfın içerisinde hayatları vardı. İleri boyutta zengin oluşları, refahın içinde oluşları onlara varoluş gayesini unutturmuş gibiydi. Zenginlikleri inkara ve isyana yataklık etmişti. Varlıklı oluşları Allah'tan müstahni oluş şeklinde bir duyuşun, bir düşünüşün anaforuna düşürmüştü. Kendi varlıklarını kendilerinden bilmişlerdi. Kendi varlıklarını kendilerine yeterli görmüşlerdi. Ayette öyle vurucu bir ifade vardı ki, ey insan, seni Kerim Rabbine karşı aldatan nedir? Seni Kerim Rabbine karşı vurdum duymaz kılan nedir? Seni Kerim Rabbine karşı eyvallahsız kılan nedir buyuruluyordu. İnsan kendi varlığı üzerinde bir düşünebilseydi, derin düşüncelere varabilseydi, kendi varlığının kendinden olamayacağını berrak bir şekilde görecekti. Ad ve Semud toplumları, servetin kuşattığı toplumlardı, zenginliğin kuşattığı toplumlardı. İnsan bir kere düşünmeyle ilişkisini büyük ölçüde koparsındı. O zaman bedenin zevklerinden öteye gidemezdi. Toplum maddi varlığını bir kez merkeze alsındı. Artık o toplumun maddenin sınırlarını aşması mümkün değildi. Ad kavmine Hud peygamber gönderilmişti. Semud kavmine ise Salih aleyhisselam gönderilmişti.
Her peygamber içli içli kendi toplumlarına Rabbi Rahim'i anlatmışlardı. Kendilerini var eden, varlıklarını devam ettiren, yaratan, yaşatan ve sonsuz alemde de yaşatanın Allah olduğunu anlatıyorlardı. Peygamberler kainat ayetlerine dikkat çekiyorlardı. Gökyüzüne işaret ediyorlardı. Yeryüzüne işaret ediyorlardı. Sayısız varlıklara işaret ediyorlardı. Bu varlıkların yaratılışına, bu varlıklardaki sanat harikasına, varlıkların birbiriyle bağlantılarına insanın dikkatini çekiyorlardı. Hud peygamber Ad kavmini Allah'a davet ediyordu. Salih peygamber kendi toplumunu Allah'a davet ediyordu. Ama bu toplumlar zenginliğin, servetin atmosferinden çıkamıyorlardı. Hayatın maddi cephesini aşamıyorlardı ve peygamberlerine karşı azgınca bir tavır sergiliyorlardı. Ad kavminin hayatına ilişkin bilgiler veriliyordu. Hud suresinde ve başka surelerde verilen bilgiler şöyleydi. Yeryüzünde akan ırmakları, bağları, bahçeleri, sürü sürü davarları ve yer altında su depoları vardı. Düz bir arazide yaşıyorlardı. Yani devasa bir ovanın bağrında yaşıyorlardı. Bu büyük ve düz arazinin üzerinde yer yer tepecikler vardı. Bu tepelere putlarını dikmişlerdi. Putperestliklerini gururla yaşıyorlardı. Ad kavminin belirgin bir özelliği daha vardı. Başkalarına verilmeyen, boylu boslu, güçlü kuvvetli yapıda insanlardı. Maddi olarak güçlüydüler. İnsanları bedenen de güçlüydü. Ve böyle bir toplumun iç dünyasında şöyle bir kuvvetli düşünce vardı. Kuvvetçe bizden daha güçlü kim olabilir ki? Şöyle söylenebilirdi. Yeryüzünün en kibirli toplumlarından olmuşlardı. Kur'an-ı Kerim'de Ad kavmine ilişkin bir ifade, bir kavram önümüze konuyordu. Cebbarun anid diyordu. Yani her inatçı zorbanın sözünü geçirdiği bir toplum. Bu toplumda hayatın merkezinde madde vardı. Maddi güç vardı. Bu toplumun değeri, değer verdiği şey, değerli gördüğü şey maddi varlıktı. Bu hal nice toplumların ana çizgisi olmuştu. Amiyane ifadeyle ye kürküm ye anlayışı temel anlayıştı. Değer bizatihi insan değildi. İnsan olmanın bir değeri yok gibiydi. Değer paranızdı, kürkünüzdü, maddi zenginliğinizdi. Hud peygamber toplumuna açık, berrak ve vakur bir halle davette bulundu. Toplumunu kendilerini var edene, kendilerini yaşatana davet etti, Allah'a davet etti.
Ad kavmi önce itiraz etti. Hud peygamber davetini ısrarla sürdürüyordu. Ad kavmi ise önce itiraz etmişti, şimdi ise isyan ediyordu. Gelen ayetler toplumu bir azapla, bir helakla uyarıyordu. Ama toplum hiç de oralı değildi. Hud peygamberin tebliğine, davetine, anlatımlarına ve Allah'ın ayetlerine tam bir sağır kesilmişlerdi. Sırtlarını dönmüşlerdi. Ve ansızın azap geliverdi. Rüzgarların getirdiği bir bulut vardı. Hud peygamber bir kez daha uyarıyor, gelenin azap olacağını vurguluyordu. Ama toplum gelen bulutların yağmur bulutları olduğunu düşünmekteydi. Hud peygamberse o toplumdan ayrılıyor, uzaklaşıyordu. Bir avuç inanmış müminle o diyarı terk ediyorlardı. Bulut yavaş yavaş gelmekteydi. Önden gelense bir kasırgaydı. Kasırga geldiği noktayı nasıl da savurmaktaydı. Evleri yıkmakta, ağaçları kökünden söküp atmaktaydı. İnsanları bir bez parçası gibi savurmaktaydı. Gün ana baba günüydü. Gelen bulutsa tam bir kum dağıydı. Kumu bu diyarın üzerine bırakmaktaydı. Ve Ad kavmi kumlar altında helak oluyorlardı. Bir toplum bir anda yokluğa gömülmüştü. Sanki yaşamamış gibi toprağın bağrına gömülüvermişlerdi. Nasıl da gururluydular, nasıl da kuvvetli olduklarını düşünürlerdi. Kendilerinden daha güçlü kimseler olamazdı. Kendi kendilerine yeterli olduklarını sanırlardı. Kendi güçlerinin her şeye yeteceğini düşünürlerdi. Devasa bir güç olduklarını vehmederlerdi. Ama bir an bile direnemediler. Dev güçlerinin bir hiç olduğunu bile anlayamadılar. Sanki bir atımlık canları vardı. Bir bulut geliverdi. Tepelerine kumdan dağı bırakıverdi. Herkes olduğu yere gömülüverdi. Bir varlık olduklarını sanırlardı. Hem de çok güçlü bir varlık. Oysa bir hiçtiler. Bir hiç gibi güç ve kuvvetten yoksundular. Bunu bir anlasalardı. Asıl gücün kime ait olduğunu bir anlasalardı. Asıl mülkün sahibini bir anlasalardı. Varoluş üzerinde bir düşünselerdi. Hayatları üzerine bir düşünselerdi. Ölüm ve ölüm sonrası üzerine düşünebilselerdi. Ama onlar maddenin verdiği bir şımarıklığın içine düşmüşlerdi. Şımarmışlardı. Kibirli bir halin içine girmişlerdi. Hiçbir şeye muhtaç değillerdi. Öyle sanmışlardı. Varoluşlarını hiç akletmemişlerdi. Bu anlamdaki peygamber çağrısına gülmüşlerdi. Alaya almışlardı, itiraz etmişlerdi, sonunda inkar etmişlerdi. Ve sonunda acınacak hallere düşmüşlerdi. Varlığını Allah'tan bilmeyenlerin bir temeli yoktu ve hayatlarının bir anlamı da yoktu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.